Merhaba sayın izleyiciler, ben Profesör Doktor Duran Berker Cemil. Bugün sizlere baş ağrılarından bahsedeceğim. Yanımda konuğum olacak ve birlikte baş ağrılarını konuşacağız. Konuğum Sayın Doktor Öğretim Üyesi Onur Serdar Gençler olacak. Nöroloji uzmanı olan konuğumla hastanede her gün aynı konuları tekrar tekrar konuşuyoruz. İsterseniz fazla uzatmadan konuğumla sohbetimize geçelim. Sayın Hocam, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Evet. Merhabalar Sayın Hocam.
YouTube ailemin adına size değerli deneyimlerinizi bize ileteceğiniz için, sunacağınız için çok teşekkür ediyorum öncelikli olarak. Konumu daha önceden aileme bildirmiştim. Bugünkü kısa sohbetimiz baş ağrısıyla ilgili olacak. Şimdi hocam biliyorsunuz her iki bölüm, ben beyin cerrahıyım, siz de nöroloji hocasısınız. Her iki bölümün de ilgilendiren bir konu baş ağrısı. Bizim hastalarımız da baş ağrısını hissediyorlar.
Evet.
Size başvuran hastalar da baş ağrısını hissediyorlar. Şimdi Sayın Hocam, ilk sorum şu olacak. Hastalar yani bu baş ağrısını nasıl hissediyorlar?
Evet. Şimdi Sayın Hocam,
Hangi çeşitleri var? Çok özür dilerim.
estağfurullah. Sayın Hocam, ilk önce bir kere bu değerli kanalınıza beni çıkarmayı ve birlikte sohbet etmeyi uygun gördüğünüz için çok teşekkür ederim. Ben de onur duydum bundan. Diğer açıdan baktığımız zaman evet, şimdi baş ağrısı çok geniş spektrumda bir belirti. Tabii bir hastalık değil sonuçta. Size de çok sık gelen hastalar var. Bize de aynı şekilde. Birçok tipi var baş ağrısının ve semptomlarının, daha doğrusu belirtilerinin. Mesela işte tiplerine göre çok ayırt ediyoruz. Zonklayıcı karakterde gelen baş ağrıları var. Hastalarda gerilim tipi dediğimiz sıkıştırır tarzda, patlayıcı tarzda. Biz burada baş ağrılarını ana iki tane sınıflamaya ayırıyoruz. Siz de çok iyi biliyorsunuz Sayın Hocam.
Evet hocam.
Birincisi mesela bizim daha çok, nörolojinin daha çok ilgilendiği primer baş ağrıları. Bir de sekonder baş ağrıları var. Primer baş ağrıları altta yatan bir sebebi olmadan bulamadığımız bir tetikleyicinin ekstra bir, yani patolojik bir tetikleyicinin olmadığı baş ağrıları. Ki bunlar içerisinde ve hatta tüm baş ağrıları içerisinde en çok gördüğümüz gerilim tipi dediğimiz baş ağrısı.
En sık gerilim tipi gözüküyor.
En sık gerilim tipini görüyoruz toplumda.
Evet hocam.
Kadınlarda biraz daha fazla olmak kaydıyla. Bir de şimdi tabii burada yanlış bir anlaşılma oluyor.
Evet.
Bu bizim polikliniğe gelen hastaların çoğunda görülen baş ağrısı tipi olduğu için. Şimdi biz gerilim tipi dediğimiz zaman burada bir yanlış anlaşılma olarak stres tamamen sanki faktörmüş gibi düşünülüyor. Burada aslında olay sadece stres değil tabii ki. Tetikleyicilerin başında geliyor evet stres, ama Gerilim dediğimiz aslında baştaki ve boyundaki kasların gerilim tarzında kasılması sonucunda meydana gelen bir baş ağrısı.
Yani kasların gerilmesi Sayın Hocam, değil mi?
Evet, evet, yani tabii, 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 tabii.
Yanlışlık olmasın. Çünkü hastalar hep böyle anksiyete, stres, evdeki kavgalar, dövüşler, sinirlenmeleri anlıyorlar. Halbuki o değil tabii ki.
Değil, tabii, tabii.
Kasların gerilmesi demek.
Tabii kasların hatta siz de çok iyi bildiğiniz gibi normalde tabii tension type headache diyerek sınıflamada geçen baş ağrısı tipi.
Evet hocam. Evet, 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 evet.
Bu en çok gördüğümüz.
Peki başka var mı hocam? Sen gözüken.
Başka tabii mesela yine toplumda belki de en popüler dediğimiz baş ağrısı tipi migren.
Ha, evet hocam.
Migren mesela tabii daha çok bilinen biliyorsunuz, daha popüler bir baş ağrısı tipi. Ama bu mesela primer baş ağrıları içerisinde en çok ikinci gözüken baş ağrısı tipidir. Yine bu da kadınlarda bir miktar daha fazladır. İşte adet olsun, hormonal değişiklikler olsun biliyorsunuz.
Evet hocam.
Bunlar birazcık daha kadınlarda fazla görülmesine sebebiyet veriyor diyelim.
Evet.
Ama tabii biz bunları başka neler var pardon bu arada işte en çok gözüken üçüncü ilaç aşırı kullanım baş ağrısı.
İlaçlardan dolayı hocam.
Tabii mesela bizim bu özellikle analjezik dediğimiz ağrı kesicileri ayda 15 ve üzerinde kullanıp 3 ay üst üste kullanırsa eğer bir hasta, bu zaten ilaç aşırı kullanım baş ağrısını tetikleyen bir faktör. Yani Tabii, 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 tabii.
İlacın da çok kullanılması baş ağrısına yol açıyor.
Bunun dışında Sayın Hocam bildiğiniz gibi birçok tip var. İşte efendim öksürükle tetiklenen baş ağrısı olsun, hatta cinsel aktiviteyle tetiklenen baş ağrısı olsun.
Tansiyon hocam.
Tansiyon aynı şekilde mesela o da günümüzde çok sık gözüken, sabah erken başlangıçlı, başın arkasından başlayıp, enseden başlayıp tepeye giden basınç patlar tarzı ağrılarla gidebilen, yeri gelir bulantının eşlik ettiği baş ağrısı tipi.
Evet hocam.
Yani çok uzun bir sınıflaması var ama bunu sıralayabiliriz.
Peki hocam ben de birkaç eklemek istiyorum. Beyin cerrahisi ile ilgili olan da